Sabah arabam bozuldu. Tamirci geldi.
Tayyara
Kamera aldık. Liseden arkadaşımla buluşup Tayyar'la beraber lahmacun yedik. Şimdi burada Kocaeli'ye giden bir yolda benzinliğe girip işimizi yaptık. Şimdi buradan çıkacağız. Körfez'e gideceğiz. Orada LoL'den rastgele şekilde tanıştığım adamın yanında mangal yapacağız. Ve Ordu'dan gelen, liseden ve tanımadığım adam. <laughs> Çok enteresan bir video oluyor onun için.
Beş bine bırakıyorum. İki saat yolculuk.
Beyler ne yapıyoruz bugün?
Kocaeli'yiz.
Bugün Kocaeli Kor Kö Kocaeli Körfez'de mangal yapacağız. İnşallah gidene kadar kaza yapmaz sakın.
Akşama sizlere bu kardeşiniz tavuk yapacak, sucuk yapacak. Arttırıyorum. Bulamadım.
Hell yeah!
Dedim bunu.
Hayatın keyfi ne?
Agalarla benzinliğe girip uzun yol yapmak. İşte bu bak. Kıracaksın direksiyonu, tamam mı? Bak kardeşim bak.
Evet.
Arabanın ne olduğu önemsiz. Lütfen arabanın modeline markasına falan takılmayın. Editör altıma B M W yap.
Are you sure this is the right way?
Yeah, yeah, the G P S says so.
Editör kim?
Sen.
Bana kız istemeye gidiyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi ben e, benzinlikten benzin alacağım. E, şey gaz alacağız pardon. Be, benzin gaz e, arkadaşlar abone ol arkadaşlar be, be, video. Şimdi geri geldim diyeceksiniz. Niye geri geldim? Hell no. Fulleyeceğiz. Evet. Bana döndü.
Bekliyoruz bekliyoruz gelmediler. Enerji içeceği alacaklarmış. Nazif Bey. Of tiplere bak. Atam!
Yol boyunca bize eşlik edecek. Samet!
Ne oldu?
Kokla.
Ben kokamıyorum ki, hastayım.
Oh.
O şimdi tüm arabayı kokutacak mı güzel güzel?
Atam diyor, atma diyorum.
Nereye? Neyi?
Atam diyor,
Nereye asıyoruz?
Ya.
atma diyorum.
Aa, şişe oturdu.
Atma.
<laughs> Nazif şişeye oturdu arkadaşlar. Sen bunu çekersen ben bunu...
Nedir?
Ne?
Ne?
Ne? Ne? Arkadaşlar tabii ki ne yapmıyoruz? Tabii ki de ergen ergen salak salak sürmüyoruz. Tamamen odaklı şekilde yolda elimize direksiyonu tutaraktan düzgün gidiyoruz. Asla şımarık salak hareketler yapmıyoruz. Neden?
Tamam.
Trafikte diğer insanları riske atamayız. Lan mal, araba sürüyoruz. Abi sen beni çekiyorsun, ben seni çekiyorum.
Amına koyayım. Kamerayı çeken kamerayı çeken kamera.
Kamera Inception.
Kamerayı çeken kamera.
Inception'ın tersi ama.
Evet.
Ters hali. Kaan Bey merhaba. Bir saniye şunu tutar mısın Nazif'ciğim?
Merhabalar efendim. Tamam.
Bugün...
Röportajcı mı olacağım yoksa?
Ne? Merhaba Kaan Bey.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Sağ ol.
Kaç yaşındasınız Kaan Bey? on dokuz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Nerelisiniz acaba Kaan Bey?
Ben mi bilmiyorum.
Neresinden Kaan Bey?
Adak.
Ya çok teşekkür ederim gerçekten. Bunu, bunu bir de kameraya söyler misin?
Vallahi çok rahat bak. Abi koltuk o kadar rahat. Bak bizim iki bin on altı model i yirmi a**ına koyayım. Anasını s**eyim götüm ağrıyor. Tofaş büyüktür Hyundai hocam.
Al selam ver.
Arabaya bas sistemi lazım.
O kamp yaptım lan. <laughs> Yaptım lan.
Helal lan. Başardın lan. Artık sevgilin olabilecek.
Kapat sen. E, kapat. Sadece kaymak açsın. Şimdi Körfez'e geldik. Şöyle bir tip var. Tayyar neresi? Tayyar.
Bu barış olan.
E, bu, bu barış olan arkadaşlar. Kaymağı aradık da kaymak artık konum at, bir konum atmak ne kadar uzun sürdü oğlum.
Bu hayatta sevmediğim tek bir şey var. Lux oynayan insanlar.
Bu hayatta en sevdiğim Lux.
Bir.
Aa, Alperen arasam keşke. Alperen bu videoyu izliyorsan özür dilerim. Alperen seni çok seviyorum. Evet arkadaşlar, kaymağın evine geldik. Mangala geç kalacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber ve yayıncı olma serimizin on altıncı günündeyiz. Bugün liseden arkadaşım Nazif. Asla tanımadığımız. Sen kimsin?
Kanka sen bu Bigudi'nin ne olduğunu biliyor musun? Ben bugün Bigudi diye bir şey öğrendim. Bigudi?
Vallahi, vallahi bilmiyorum.
Bigudi. Vallahi Bigudi.
Neymiş bu güdü?
Saça böyle takıyorsun, döndürüyorsun böyle saç sabit duruyor.
Ha biliyorum lan o şeyler.
Hani böyle Fransız karılarıma falan böyle sahnede yapıyorlar ya, saçlara böyle geliyor böyle bir şeyler bir şeyler.
O şeyler böyle. Tamam ya. Evet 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 tamam tamam biliyormuşum.
Ha ismi Bigudi'ymiş amına.
Evet. Aa, Cibuti diye.
Harbi Cibuti diye bir şey varmış. Şöyle de bir bayrağı var. Cibuti.
Sen Jupiter bayrağını nereden biliyorsun ya?
Bir hayvan olacak olsan hangisi olurdu?
Kanka muhtemelen papağan olurdum ya.
Bak adam direkt cevap verdi abi. Hazırlıklı gelmiş.
Biz... Niye diye sor.
Niye? Niye?
Kanka örnek veriyorum, zengin biri aldı ki papağan alan bir adam genelde vardır para mara. Şimdi abi adam karı kız getiriyor. Bunları atma abi yere.
Short. Bunu hatta shorts olarak falan atacağım. <laughs> Şu an yüklenmiş olması imkansız ama tak diye cevap verdi.
<laughs>
Dümdüz papağan dedim.
Ben buna buna sordum. dört dakika sonra biz muhabbete devam ederken cevap geldi.
Doğal amına koyayım.
<laughs> Yakın. Hamster.
Ben bunu nasıl döveceğim şimdi?
Ne oldu? Ne diyeceksin?
Ben şeyi düşünüyordum.
Ne düşünüyordun?
Öyle dibime girme. <laughs> Konuşacağımı da unuttum.
Ne düşünüyordun?
Ondan, ondan da var.
Yere koyuyoruz ya.
Hayır, o ızgaradan
Tamam ondan.
Tabure.
var ama orada zaten
Tabure var.
Taşın üstüne koyacağız işte Nazif'ciğim.
evet, orada direkt yerler var.
İyice böyle o çok lüks olduğu için, o çok böyle e, yeni nesil olduğu için biz onu sevmiyoruz değil mi?
Taşı. Hayır, yukarıda var da hani direkt taşın üstüne koyacağımız için ekstradan taşımaya gerek yok.
Taş, aynen öyle. Aynen öyle. Çok mantıklı.
Hatta tabureye de gerek yok.
Gerek yok oğlum.
Orada çardak var
Gerek yok. Bence de gerek yok.
Zaten erkek adam taşın üzerinde yapar.
zaten.
Taşa taşa vurarak ateş çıkarsın.
Yoksa yoksa Nazif erkek adam değil misin? <laughs> Değil mi?
Şefim, şefim merhaba, röportaj yapabilir miyiz şefim?
Hayır, hayır, müsaade, müsaade.
Şefim, şefim.
Size şu şekil yerleme.
Hocam peki yerlerken asıl mevzu şu mu?
Şu, şu, bu, şu, bu.
Şu. Bu.
El hiç durmayacak. Sağ el.
Sağ el.
Dikkat et.
İşlevsel. Belli ki antrenmanlı olacak.
Sallama nerede?
Yel nerede?
<laughs> Yel nerede?
Sizde yok mu?
Yel şart. Yel olmaz.
Abi yel yok.
Ben sadece şuna geldim. <laughs>
Olmaz abi. Nasıl olsun? Yelsiz olmaz yani. Yer.
Arkadaşlar bakın yer olmadan olmaz. O mangal sönecek. Aç mı kalalım amına koyayım? Gel lazım ki o ateş söndüğünde böyle adam böyle eğilsin böyle.
Ben ateş söndürmek üflerim.
Gerekirse üstündeki takımın şeyini çıkarır, yeleğini çıkarır, onunla yerler. Bu öyle büyük bir erkek. Nazif psiko yarrağı yemiş mi?
Alacağız mı? Tamam. Olsun zaten.
Abimdeymiş o.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir yerle kadar olabilir ki en fazla.
Zaten gereksiz kas.
Şimdi <laughs> gidiyoruz mangalda
Ha, bir, bir el olsa olsa yüz lira tamam mı? Alınır tamam. Hadi devam edelim arkadaşlar.
Tamam hadi gidelim.
Buyurun arabaya. Kasaba gideceğiz. Kasapta yapacağımız boş muhabbet ve et alışverişi ve kimsenin karar verip grubu yönlendiremeyişi gibi şeyleri izlemek istiyorsanız arkadaşlar kanalı e, a, bir şey, <laughs> izlemek istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu nasıl bir toplama ekibi oğlum? Adam Ordu'dan geldi, bunlar İstanbul'dan geldi. Ben ameliyattan çıktım geldim.
<laughs> Efsane gibi. Ekibin Nur'u bir daha anlatıyorum bak. yetmiş kere anlattım ama şu an belki sadece buraya koyarım diye bir daha anlatıyorum. Bak Ordu'dan gelen Tayyar. Oradan rastgele tanıştığım çocuk.
Ameliyattan çıkıp geldim oğlum.
<laughs> Ameliyattan çıkıp geldi. Ne oluyor lan?
<laughs> Araba gidiyorum.
Oğlum araba gidiyor, ne yapıyorsun?
Gel Nazif.
<laughs> Liseden tanıştığım arkadaşım. Ve liseden tanıştığım arkadaşımın üniversite arkadaşı. <laughs> Bu adamı hayatımda ilk kez görüyorum ama erkek mi işte?
Saygılarla hocam. Mükemmel.
<laughs> Ya Nazif, Nazif alışveriş yaptırmayın.
Oyunda oğlum göstererek alış.
Ne olur sen yap. Ne olur sen yap.
Şu anda kim ne kadar yer hiç fikrim yok.
Tamam herkes bir şeyler yeşti.
Kaç yiyorsun? Kaç yersiniz?
Hani size göre yarım porsiyon yerim ben. Hasta olduğum için.
Bana göre yarım porsiyonsa beş yüz gram. Yani ben iki kilo yerim.
Sen bir... Oo adam sen ne yiyorsun?
O, o zaman bir kilo yemem gerekiyor benim.
Ama bir yiyeceğim.
Sen ka kaç kaç gündür açsın sen?
Yok hayır, sen beş yüz ye. Sen, sen ha?
Kaç gündür açsın sen? Bak sen mangalın master'ı gibisin. Onun için sana güveniyorum. Ben grubun alfasını Kaan ilan ettim.
Bir çekiyoruz.
Bir kilo mu alırım, iki kilo mu alırım kömürü.
İşte bu.
İki yap. Çok kalabalık ol.
Of.
Çok kalabalık olacağız.
Ya tam alfa, tam alfa. Çok iyi.
Arkadaşlar mangalın bir olayı vardır.
Çözüyor, işi çözüyor.
Kömür biterse gidip almakla uğraşmaz. O yüzden fazla alırsın. Çünkü bir daha gelirsin mangala. Bir ay sonra.
Aynen öyle. Birbirini göster. <laughs>
Nasıl nasıl
Dur, hayır bekle.
Söndü kamera.
Hayır. Kayıtları çoğaltmayın.
Yine bu kimin?
Ben bunu nasıl editleyeceğim?
Bu kimin?
Onu bana ver.
Hayır, birazcık daha çevir onu. Heh.
<laughs> Tam şimdi oldu.
Aynı.
Aynısı.
Ben bir fark edemiyorum. Yiyoruz mu?
Hayır.
Araba var beyler. Ya işte bu ya. İşte bu, bizim buna ihtiyacımız var. Buyurun Kaan Bey.
Adam köfte istiyor. Bu adama da köfte alacağız.
Yani.
Kendi sucuk mu köfte mi oylama seri.
Şimdi oluyor bana şöyle köfte.
İkisini de
Ben.
köfte, köfte, iki köfte, üç sucuk, yedi yüz gram köfte, üç yüz gram sucuk.
Aynen öyle.
Lan nasıl öyle?
Artık üç yüz gram sucuk kimi doyuracaksa? Şey mi? Snap mi gidiyor?
Bir buçuk kilo mu alsak ya?
Yo, arkadaşlar ne demiş ki yemek yiyebiliyor mu? Ben de İstanbul'dan, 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 oradan gelen arkadaşımla mangal yapıyorum şu anda.
Ya
Bunlardan birisi şey yaparsa,
İnşallah.
Abi.
e, bu kim diye sorarsa hemen söylüyorsun, tamam mı?
Bir kilo köfte fazla mı olur sence?
Hayır. Hayır hayır. Asla fazla olmaz.
Sucuk da alacağız ama.
Asla fazla olmaz. Hepimiz hayvan gibi insanlarız, yeriz abi. Sucuk, sucuk kalmaz bak.
iki kilo. bir kilo, üç, dört, beş.
İmkanı yok kalmaz.
beş kilo şey alıyoruz malzeme.
Siz şimdi Ka- Kaan şefim, siz
Herkes birer kilo yiyecek en az.
Ne?
e, mangalın pişme aşamasını düzgün yönetebilecek misiniz?
Ben yerim.
Düzgün sırayla pişerse her türlü yenir.
Tabii ki. Tabii. Zaten sıra şöyle başlıyor. Önce ben mangal yaparım diyen birini bulmak lazım.
Aşağı. bir kilo ızgara.
Evet.
Bulduk.
İkinci olarak gelip böyle aa bak olmuş falan deyip övecek bir adam lazım. Onu da bulduk.
Ben, ben.
O sensin.
O benim.
Sensin.
Kaymağı şey eve desin.
İkişer tane gömeriz yani kişi başı.
Ameliyata girsin.
Tamam, sucuğu, sucuğu demiyorum. Hepsi çok olur. Tamam budur ya. Tamam. Bu mudur kanka?
Tamam bu. Olay budur hocam.
Ya benim çok dandik bir YouTube kanalım var. <laughs> Oraya şey değil.
Arkadaşlar işte.
bin dört yüz aboneli.
Yani ya hedef var da istersen vereyim ama rezalet bir şey yani söyleyeyim. <laughs> Bu ihtimali, bu ihtimali hiç aklıma gelmedi. Şöyle
Oğlum ne güzel bak takipçi kaçırdın işte.
baktıktan sonra diyecek ki bu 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 Avel ne yapıyor diyecek.
İstanbul'da yapamazsın bak bunu.
Buyur dostum. Teşekkür ederim. Aynen genelde boş yayın açıp oyun oynuyorum o kadar. Hesap kimle oynuyor muyuz?
Çok hocam eyvallah.
Kimse yemiyor.
Ben, ben kime çıkacağını biliyorum.
<laughs> Nazif kart koydu ortaya. Hesap hesap kimle oynamayalım.
Oynayalım ya.
Bölemiyorum.
Bölemiyor muyuz? Nasıl bölemiyoruz?
Tamam beşe böyle bölemiyormuşuz.
Bir şey yapsın, atalım ona.
Direkt bölünmüyor.
O zaman ki, ki
Öderiz kanka, sıra sıra veririz.
Oo, Nazif'ten büyüklük gel.
Nazif Başkan işte bu.
Helal olsun, takım elbisenin hakkını veriyorsun.
Beyler okumadı ya alsanız. <laughs>
Nazif'in ödediği hesap.
Kanka annem aradı, ben gidiyorum ya abi.
Nazif'e kitledik. Nazif'e kitledik. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Nazif'e kitledik arkadaşlar. Ama sanırım ödeyeceğiz. Bilmiyorum. İnşallah öderiz. Nazif'i üzmek istemiyorum. Nazif'i çok seviyorum buradan. Nazif öpüyorum. Şimdi arkadaşlar gideceğiz yemeğe. Şey mangal yerine arkadaşlar. Hell yeah.
Hocam şurayı çeker misiniz?
Hocam
Şurayı
Et met yok.
şu şu rezilliği
çeker misiniz? Adam
Et met yok.
çeker misiniz lütfen?
adam etlere burada alan hazırladı, yatak yaptı ya.
İşte bu. Ve benim montumun içinde.
Yorgan niyetine üstünü örttü amına koyayım.
Hiç sorun yok.
Böyle bir şey olabilir mi?
Hiç sorun yok. İşte bu.
Bu adam büyük şef, büyük şef.
Teşekkür ederiz.
Montun için teşekkür ederiz. Senin sayende etler dağılmadan gidebilecek.
Ne için? Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Büyük adam.
Böyle şeyin sıkıntısı olmaz. Asla. Beyler hava karardı koyayım. Biz hala mangal yerine gitmedik.
Daha ekmek almadık ekmek.
Oradaki adam vazgeçti biz.
Has değil, ekmek almadık. Biz neyle yiyeceğiz bunları?
Ya hayır, yol üzeri var. Kola, kolayı da oradan alacağız, bardağı da oradan alacağız.
Tamam hadi bakalım kaymakçım. Seni dinliyorum.
Sen yersin.
Hell yeah.
Los Angeles Street koyayım.
Ben bunu
Oğlum şurada bir fotoğraf grupça sarmaz mıydı?
Adam sansür koysun, komik olsun.
Sarar.
sol.
Kolay gelsin. Dört tane ekmek rica edebilir miyim? Sağ olun, iyi akşamlar. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar ekmeğimizi aldık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz.
O zaman kitlemeyi de yapalım önden.
Kontrol etsenize.
dört K yirmi beş çekiyorum.
Açılmıyor Samet. <laughs>
Ne? Açılmıyor mu? Tamam. Abi kırmasaydı. Her şeyden önce çişimizi yapmaya gitmeye karar verdik. Onun için şimdi çişimizi yapmaya gidiyoruz. Hadi gelin agalar, çiş yapacağız.
Bir anda yağmur bastırsa çok sıkıntı olur bu.
Lütfen medeniyet medeniyet için şuradan yürüyelim. Evet. Public'te çiş nasıl yapılır? <laughs>
Ha öyle public değil, pardon.
Şayer'cim ben senin adına çok kötü hissediyorum. Hissetmeli miyim?
Hayır.
Şey tamam o zaman.
Ben keyif keyif alıyorum şu an.
Keyif alıyorsan keyif alacağım tamam mı?
Abi oda, oda kaldı lan.
O, tamam o zaman. Acil çiş abi.
Suya basma. Aa.
Acil çiş, acil. Acil çiş. Çiş bazen acildir arkadaşlar.
Abi burası değil mi?
Ba
Burası lan nereye gidiyorsun?
Bura.
ha nereye gidiyorsunuz oğlum?
Beyler.
Direkt acil. Hacı.
<clears throat>
Oğlum direkt bu bina dedim ya.
Tamam buyurun. Önden bayanlar.
Lütfen, lütfen. En son ben girdim.
Erkekler tuvaletini merak eden kızlar.
Kızlar bu kısmı atlasın.
Kızlar bak. Kapatmış gibi durmuyorsun kaydı. Kapatır mısın lütfen? Ya adam bin dokuz yüz lira ödemiş.
Allah amına koyayım.
Bize güvenerek onu mu dert edecek? Onlar anlamaz halden.
Oğlum onu yap.
Ne?
Ben şarkı söyledim onlar anlamaz halden diye.
Lan hesap mı açtı kanka?
Öyle yani.
Şarkı.
Evet. Sen bayağı gay gibi duruyorsun buradan bakınca.
Hayır.
Onda borç olmadı.
Var mı öyle bir yönelimin?
Hayır.
Tam şu ağacı çek. Çok bak güzel. Bayağı ışıklar ışıklar. Bak şu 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 ağaç şu. Şu. Tam şu ağaç. Şu ağaç evet. Hell yeah.
Bir iki buçuk etmez. Beş
Ya biterse gelemez biz. Bir daha geliriz. Ben, ben bunun yeteceğini düşünüyorum fazlasıyla.
Yetmez.
Yetmez. O zaman
yetmez. Bir tane de sarı ar istersen sarı dedin önce.
Ha sarı sarı kula.
Sar, sarı dedin mi?
Lan tam tutacaktım tutamadım.
Ay tutmak yerine itti.
Çok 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 kötü vurdum kulağıma.
<laughs> Hayır tutamadım.
Benim pansumanlarım falan duruyor hala.
Direkt ameliyattan çıktım geldim diyorum ya.
Canım. Canım kardeşim benim. Teşekkürler. Tamamdır değil mi? Kolay gelsin. İçecekleri ve random diğer şeyleri aldık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi aracı takip et.
Allahu Ekber.
Arkada bir şeyler devrildi ama.
Nazif iyi misin?
İyiyim.
Tayyar'cığım buranın video açısı iyi mi sence?
Yolu tam ortasına bırakma da.
Bak bakayım etrafa.
Şu an direkt karşın mükemmel.
Bari ileriye çekelim de
Ne?
Oğlum cam açsanıza lan.
arabayı böyle tam ortaya bırakmış gibi
Gün batımı.
Dur şu, o zaman şuraya bir bakalım ya.
olmayalım.
Çünkü ne istiyorum biliyor musunuz? Gün batımı falan kaçmadan, etrafın manzarası kaçmadan bir tane öyle bir grupça konuşma saçma bir duruş istiyorum o kadar.
Tam şuraya durur.
Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum ama nedense böyle bir kayıt parçası istiyorum vlogumda. Çünkü özellikle vlogun arkadaşlar biliyorsunuz, bil, anlatmadım ben sana önce.
Birazcık böyle kayalım.
Vlogun asıl anlam ve önemi geri dönüp yaşadığımız günün an, anısını hissedebilmek.
Anılar.
Onun için burada bir tat istiyorum kendime. Yani öyle.
Şöyle.
Sen, sen, sen şöyle yap kanka, bir çoban yesin amına koyayım.
Ya, ya şöyle, şöyle saçma bir şey ileride çocuklara göstermedik abi. Böyle bir mallıkta bulunmuştum diye.
Biri takım elbiseyle gelmiş.
Dur birazcık versene de.
Biraz böyle sola mı? Ha bu tarafa, bu
Or oraya, Nazife de oraya.
Sola sola sola.
tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, hop dur.
Hop.
Amına koyayım biz mangalı yapana kadar gün battı ya. Gece oldu ya. Var.
Mangalı tahmini kaç saate yapıp yeriz?
<laughs>
Yorumlarda bekliyoruz.
Ben diyorum ki bir gün.
İnşallah bugün mangal yapacağız arkadaşlar. Mal mal video çekmeyi bırakırsak inşallah mangalı yakacağız.
İnşallah şu kara bulutlarda yağmur yoktur.
Onun için hadi hadi şimdi gidelim. Günün batımını da izlediğimize göre.
Tamam bitti mi video? Mangalı geri iade edelim o zaman.
Bitti mi? Ar tamam hadi.
Hadi.
Tamam
Hadi görüşürüz.
Hadi beyler.
görüşürüz.
Ama artık kerim daha kayıt mayıt <laughs> Nazif ya. Çok iyi. Abi bu ben muhtemelen e, bundan çektiğim hiçbir görüntü kullanmayacağım çünkü Tayyar bana muhteşem ötesi görüntüler hediye ediyor.
Evet.
Daha doğrusu bize. E, onun için seni teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, arabayı da park ettik, şimdi mangalımızı yapacağız. Abi
Çıta var.
Aa chat selam ben.
Tayyar aslında kameraman değil. Aslında kameraman ama şu, bu videoda kameraman değil. Arkadaşım ama kendi bildiğin kameraman yaptı ve bu bana biraz garip hissettiriyor. Ancak Tayyar çok keyif aldığını söylediği için asla onu bozmuyorum. Çünkü çekmek istediğini söylüyor. Ve ben de çekmesine müsaade ediyorum. Of. Huzur bu muymuş? Belki de arada bir Ordu'dan gelen, rastgele şekilde LoL'den tanıştığın, İzmit'ten yaşayan arkadaşının yanına, liseden beri tanıdığın arkadaşınla birlikte, onun üniversiteden iki senelik arkadaşını alıp şöyle dandirik bir kartalla birlikte arkadaşlarına geçireceğim bir gün müymüş huzur? Güzel kokuyor. Bay bay.
Kanka biri teli tutsun, ben su dökeyim.
Balkon, balkonda duruyordu ya birazcık.
Piştikten sonra soğan.
Soğan yapacağız ya. Ateşe vurup soğan süreceğiz.
Yok kanka sen ya su dök.
Bir su dökelim üstüne şey yapalım. Zehirlenmeyelim boşu boşuna.
Ben o zaman teli tutayım abi. Sen de
Ağacın dibine ağaç da faydalı.
Ağacında su var. Daha yeni soymuşlar.
Nasıl?
Kalsın o zaman.
burayı yok mu etmek istiyoruz? Yok mu etmek istiyoruz burayı?
Yok etmeyeceğiz işte, bunu kullanacağız.
Yok edelim diyorum.
Faydalanacağız mı bundan?
Bence faydalanalım.
Tamam, direkt getir eti, hazır. Hazır abi, getir eti. İşte bu. Hani Nazif? Hani nerede marifetin ya?
Oğlum inşallah kıyafetine gelmez.
Ben şimdi burada izliyorum hani.
Ya. Ya bırak bu işleri ya.
Elime bunu verdiniz.
Getir gel. Şuraya gel şuraya. Ortalık pisletme. Gel. Bu ne? Bu yelci ne böyle ya? Yelci bir tane yelledi. İki saat tüm suyumuzu bitirdi arkadaşlar.
Gelciyi izle bak bak. Çek çek. Gelciyi çek. İki saniye. Üçü yok. Üç tane odun parçası verdiler.
Oğlum yakmak için ideal işte o.
Odun lazım mı diye sordu adam demin.
Şuradaki köz aynen almadık.
Sayın Kaan Şefim.
Gurur yaptık.
Deminki beyefendi size giderken şu suali sormadı mı? Odun lazım mı?
Doğru, gurur yaptık.
Gurur mu yaptınız? <laughs> Deseydiniz ya abi evet.
Ne?
Kanka şunu alsam bozar mı?
Hiç bozmaz ama plastik yemek istiyor musun?
<laughs>
Evet, yaklaşık yaklaşık bir saattir falan burada pişirmekteyiz arkadaşlar.
Kanka bana gerek yok.
Ah, gö- gösteremedim. Şu an durum bu. Yerleme uzmanı Nazif Bey.
Ben ne diyorum ben?
Ve ışıkçımız Kaan Bey.
Ve eski kameraman Samet Bey.
Şey, çok yukarıda kaldı.
Ha. <laughs> Evet, kameraman olmadığımız için bilmiyoruz.
Hocam şuraya.
Biliyor musun? Tamam.
Tamam tamam.
Dayıcım eski taktik.
Sen ne yaptın?
Ananı satayım o dur.
Yaylaya gel. Bunu açarım ben. Sen getir.
Sıkıntı yok, ters şu an.
Hell yeah. Bak. Abi bunları döktüğünü görmek istemiyorum.
Bak bir bakayım.
Bence güzel.
Bunlar nereden baksan pişmiş gibi duruyor ya.
Çatalı bandır da anlarız.
Bakacağız.
Yani.
Adam güzel diyor.
Bunu ilk Kaan'ın tatmasını istiyorum arkadaşlar.
Diyorum ya.
İtiraz olan var mı? O zaman o zaman
De, bekle. Bir indir. İndir. Vurayım.
Yakışmış hocam.
Vur.
Bir indireyim. Tut sen.
bak işte bu. Nazif Bey bileğiniz güçsüz mü Nazif Bey?
Kaldır birazcık.
Lütfen ya.
Teknoloji.
Dediğim mi? Yanlış anlamayın ama pişmemiş.
Nasıl?
Hangisi?
Hepsi.
Ver bakayım bir tane.
Şunlar hiç pişmemiş mesela.
Ver bakayım bir tane. Bak.
Şunlar zaten pişmemişti.
Şimdi ben size özür dileyerek ilk
O zaten pişmemiş.
Teaserlarda.
tadımı ben yapıyorum. Hazır mısınız?
Yap.
Adam pişmiş dedi bu arada, ben vebal almam üstüme.
Ya şey.
Çıtır çıtır olmuş dışı.
Hmm.
Nasıl?
üç dakikası var en az.
Adam pişmemişti. Hani pişmişti?
Kanka çatalda anca şeye bakabiliyor.
Abi bak tavuk, tavuk eti parlıyorsa pişmemiştir. Bu kadar basit. Bak görüyor musun?
Parlıyor.
Arkadaşlar bayağı bir takıldık. Ettik, eğlendik, zaman geçirdik.
Ha ben istek atmışım sana.
E sen attın. Rabia da geri at.
Şimdi e, yalandan bir sofra kurduk. Buraya lüks değil ama idare eder.
Bilmiyorum.
Fena değil işte.
Kabul ettiysen ben de şey
Şimdi yumulacağız.
Al attığın yere.
O şekilde. Enteresan bir vlog oluyor. E, izliyorsanız buraya kadar teşekkür ederim.
Merhabalar. Bir tane atasözü vardı.
Al abi ekmek. Kay kaymak istedi abi.
Neydi o ya?
Kaymak istedi. Hatta ben de şöyle bir ufak bir yiyeyim ya.
Kelle balık bunlar yenir elle. Bir tane daha bir şey vardı ama orada.
Ha, et balık kelle. Bunlar yeni kelle.
Heh. Eti unutuyoruz işte.
O nasıl bir söz ya?
E, abi bu şey.
Atalarımız çok değişik biliyor musun? Hiç hayırları yok bize amına.
Bu işte e, çocuğu yeme teşvik.
Bak bu istediğim gibi olmuş.
<laughs>
Ben bir yorumları alabilir miyim? Sofraya yeni geldim.
Hı. Nasılsın?
Lütfen yalamalık yapmayın.
Harika.
Gerçek fikrinizi söyleyin. Burada yalan kabul etmiyorum.
bak şöyle bir
Benim sana değil genel organize oluşuma, oluşuşumuza. Ama birçoğumuzun ilk mangal olduğu için mesela örneğin benim bu şekilde yaptığım ilk mangal normalde karşılıyorum. Birazcık şey yapamadık. Bir şeyleri birleştiremedik.
organize eksikliği var.
Mesela kaymak götü geldi. Dümdüz bize ızgara teli getirdi. O bize de var. Ben sandım sen şey getireceksin. Ha, ona gerek yokmuş. O ayrı konu. Yani.
Kanka mangal hani direkt o masası var. Ama direkt hani buraya yapacağımız için orada da olacağı için.
Tamam. Ge- gerek yokmuş. Tamam, o ayrı konu. Ee...
Hatta hazır köz vurduk oğlum. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Adam haklı hocam.
Onun dışında bir şey demiyorum. Yani muhteşem. Ayar götü iki saat iki saatte bir yayın açamadı.
Kendini de çek bari. Kendini de çek bari. İki saat değil dört saat.
Benim daha çok üzüldüğüm tek bir şey var. Yerli işimi kimse çekmedi ya.
Çektik ya oğlum. Çektik.
Hayır.
Köz
Pro.
Çektik ya.
yapışını, sıfırdan köz yapışını.
Hmm.
yirmi dakikada size cayır cayır mangal.
Sıfırdan değil bu arada.
Biriniz bir fotoğraf çekme şansı var mıydı ya zahmet olmazsa?
Hayır.
Hayır.
Oo, kamera mı var sende?
Evet.
Abi sizin için profesyonel kamera gitti. Her şey sizin için. Allah Allah, nasıl alacağız?
Kamera uzmanı. Adam geldiğimizden beri tek yaptığı kamera. Ya bu adam kamera bulunmasaydı bu adam bulurdu ama.
Tamam al şunu salla şunu. Yoruldum bitti.
Nazif Bey ne yaptınız efendim?
Mangal şifa. Oğlum elimde gres yağı var lan bildiğin. Ustam şifa mı hazırlıyorsun? Cehenneme düşse şeytanlar buna der ki bize de öğret.
Bu adam cennette kalmaz, bunu cehenneme alacaklar. Niye diye sor. Eleman lazım amına koyayım, yetiştiremiyorlar.
Merak ettiğim tek bir şey var. Durduktan sonra söyleyeceğim. Cennet, bak cehenneme kendi düşeceğini öğrendikten sonra Samet çek çek.
Çek babo. Beyler dumanla haberleşmeye mi başladık anasını satayım?
Samet senin A mına. Oo, buraya çevirmeyeyim.
<laughs> Amına çevirdin diye gerizekalı.
Hocam kan görüyorum, başlat görüyorum.
Tayyar şu anda bildiğiniz dal oldu arkadaşlar ama biraz normal çünkü saat on iki.
Kaçma kaçma bir şey yapmaz onu.
Tamam mı? Ne oldu? Dur oğlum, ne oluyor?
Yapma pitbull amına koyayım böyle.
Lan ne oluyor?
elli altmış kilo bir hayvan. Kes geç yapıyorsun.
Ne oldu? Ne oldu? Ne kaçırdım ben? Oğlum burada burasıyla orası bağımsız şu anda. Ben hiçbir şey görmedim demin. Ne oldu?
Kanka burayla da yukarısı bağımsız.
Kanka köpek kovalıyordu.
<laughs> Biz yukarıyı izliyoruz şu anda.
Sesi duyuyorsun. İki kişi kovalıyordu.
Ha ben de buraya bir şey geldi sandım ya. <laughs> Mangal dumanıyla klip.
Lan böyle açıyoruz amına.
Nazif neredesin? Nazif neredesin?
Bir saat sonra mangal.
De kayma.
Kaymak Bey ne yapıyorsunuz?
Kaymağın ya o.
Bak harekete bak bak. Ben o sucuğu yemem.
O sucuk kaymaz zaten, kayıyor.
Ha öyle mi? Oğlum çok iyi oturttu da işte kimse gülmedi. Bir daha desene.
Kanka bu daha önceden yapıldı çünkü.
Çok mu?
Hani kendi aramızda yaptık bu muhabbeti. Sen
Of ya.
Sen olmadığın için
geç kaldın.
Aa, benim iş bir daha gülün götler ne olacak?
kaydığı için. <laughs>
Sadece üstünü alırsınız. Kaymak yani.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten sizin toplarınız bayağı bir destansı
Sarma.
Bir şey sorabilir miyim?
demek. Evet.
Eyvallah.
Tayyar deyince aklına ilk ne geliyor?
Tayyar deyince benim aklıma ilk ne geliyor biliyor musun?
Tek gerçek.
Tayyar gel ya bir cinsel cinsel bir şey bekliyorsan hayır bu he, o, o bu video değil.
Ya baytar ge- Hayır hayır, cinsel şey değil. Baytar. Tamam.
Bana bana klip çekimi dumanlı.
Kanka gel lan Nazif.
Yıkın arkadaşlar.
Abi müzik yok ki.
Müziği koyarsın.
Deli deli gibi giremiyorum ki. <laughs> Organizasyonu düzgün yapamadık. Ondan dolayı videonun gelişme kısmı güzeldi de sonuca doğru biraz oturtamıyorum ben. Zaten rastgele bir vlog, her zaman öyle, her zaman öyle olacak. Birazcık böyle sadece en komik anlardan, birazcık da böyle anısını hatırlamak istediğim anlardan derlediğim bir enteresan bir şey olacak bu. Buraya kadar izlediysen gerçekten teşekkür ederim.
Zaten bizi izliyor.
Şunu hatırlatmak istiyorum tekrar tekrar. Benim için gerçekten çok enteresan bir gündü. Dün gece saat dörtte yattım. Sabah dokuzda kalktık. Tayyar'la gittik. Kamera aldık. Ordu'dan geldi adam. Lise arkadaşımla buluştuk. Lahmacun yedik. Ondan sonra Körfez'e geldik Kocaeli'ye. LoL'den tanıştığım adamı aldık. Ondan önce özür diliyorum Pendik'ten hiç tanımadığım bir adamı aldık.
Ameliyat
Sen kimsin?
Kübra.
Sen kimsin bu arada? Lise arkadaşımın üniversite arkadaşıyla tanıştım. O da onun kadar keyifli, kafa dengi bir insan. Vesaire vesaire. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar bu arada gerçekten. Keyifli bir gün geçirdik. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
That's all bro. Şey, kaydı açmamış değil mi amına koyayım?
Şey değil mi? <laughs> Kayıt yok değil mi?
<laughs> Kayıt yok değil mi amına koyayım?
Kapat artık.
Bu yeşil yanınca olmuyor muydu bu?
on dokuz mu?
Yok yirmi
Niye on dokuz diyorsun? <laughs> on dokuz diyor. Şaşırdım ben.
Genel kim inanacak ki?
Ya. <laughs>